Merhaba arkadaşlar, Sıvı Çözeltiler ve Çözünürlük ünitesi ile birlikteyiz tekrardan. Bu ünitede koligatif özellikler denen kısmı inceleyeceğiz. Hadi başlayalım hemencecik. Şimdi koligatif özellik deyince birkaç tane bizim bilmemiz gereken tyt kısmında da AYT kısmında da kullanacağımız kısım var. Bunlardan ilk öncesi buhar basıncı. Peki buhar basıncı ne demek? Arkadaşlar eğer sıvıya enerji verirseniz ne oluyordu? Gaz haline geçiyordu. Başka bir yorumu şuradan yapıyoruz. PV eşittir N, R ve T. Şimdi sıcaklık sabit, R sabit, mol zaten sabit. O zaman basınç hacim arasındaki ilişki aynı zamanda bizim burada basınç yani buhar basıncını yorumlamamıza sağlıyor. Peki buhar basıncını nasıl yorumlarız? Eğer hacimi arttırırsak basıncın düşmesi gerekir. Fakat biz burada basıncı düşürüyoruz, hacimi arttırıyoruz ve gazlar düşük basınç, yüksek sıcaklıkta ne oluyor? Şaka şaka. Düşük sıcaklıkta yüksek basınçta sıvılaşıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şunu demişim. Çözünen katı iyonlaşırsa toplam mol kısmına iyonların mol kısmı eklenir. Yani NaCl 2 mol madde verir. Toplam mol çözünen artı çözücüdür. Şimdi benim burada bilmem gereken kısım şu arkadaşlar. Şimdi eğer bir şeyin buhar basıncını bilmek istiyorsam şunu yapıyorum. Eğer çözünen varsa çözünen çarpı diyorum mol kesri. Yani artı çözücü diyorum çarpı mol kesri. Peki buralarda ne kullanıyoruz? Tabii ki de mol artı katının buhar basıncı sıfır kabul ediliyor. Sıvının buhar basıncı, yani buhar basıncı düşmesi işte yükselmesi. Peki Raoult yasası ne demiş? Benim dediğimi demiş. Hocam mol kesri ne demek? Mol kesri şu demek arkadaşım. Bir pastamız var, tamam mı? Pastadan herkes payı alıyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir de şuradan şöyle bölelim. Şimdi şunu yapıyorum. A, B, C, D, şurası da E olsun. Şimdi toplam pasta nedir? Toplam pasta. Hocam A artı B artı C artı D artı E. Peki benim E kısmının ki ne kadardır? Atıyorum burayı da Ali yesin. Peki Ali'nin yediği kısım ne kadardır? Hocam Ali E kadar kısmı yedi. Peki Ali'nin mol kesri nedir dersem Ali bölü toplam pasta. Yani Ali'nin pastası bölü toplam pasta. Bu da ne demektir? Ali'nin pasta yediği kısım E. Peki toplam pasta A artı B artı C artı D artı E. Yani şunu söylüyorum. Buraya istenilen mol, buraya toplam mol. Buna da ne diyoruz? Mol kesri arkadaşlar. Şimdi şunu kapatıyorum ve diyorum ki 5.85 gram NaCl bu kadar suda çözünüyor. Buhar basıncı nedir? Eğer arkadaşlar bakın şuraya böyle küçük bir tane yapayım. İyonik katı varsa iyonik katı için iyonların mol sayısı, tamam mı? Daha yeni onu dedim. İyonların mol sayısı. Ama Atıyorum moleküler varsa moleküler için molekülünkini direkt 1 mol alıyorum. Yani 1 molden kastım atıyorum 0,2 çıkarsa çarpı 0,2 katı. Burası şimdi dursun. Şunu yapıyorum. Şimdi hemencecik buhar basıncı dediği için yazıyorum. Ne var bende? NaCl'nin buhar basıncı çarpı NaCl'nin mol kesri artı diyorum. Başka ne var? Su olduğuna göre suda demiş su. Buhar basıncı su çarpı buhar basıncı H2O yani mol kesri. Peki NaCl'nin mol kesri kaç arkadaşlar? Belli mi? Bakın katıların yani PNaCl eğer verseydi kabul ederdik. Fakat katıların buhar basıncı ne kabul edilir? 0. O yüzden şurayı bilmemize gerek yok. Peki suyun buhar basıncı kaç? 28 milimetre çıktı. Peki suyun mol kesri nedir? Hocam hemen hesaplıyorum. NaCl'nin molü kaç arkadaşlar? 5,85. Peki formül ağırlığı 58,5. Buradan da ne gelir? 0,1 mol varmış. Peki suyunki kaç? Hocam suyunkini de hesaplarsak eğer. Hocam suyunkini de hesaplarsak eğer 180 gram su var. Suyun formül ağırlığı da arkadaşlar vermemişim ama 18 gram bölü mol. Yani buradan da 10 mol su varmış. Bakın arkadaşlar ben şimdi mol kesri kullanacağım. Doğru mu? Peki suyun molü kaç? 10. Toplam mol 0,1 artı 10'dan 10,1 derseniz yanlış. Neden? Eğer iyonik katı varsa iyonların mol sayısı. Peki o zaman suyun molü kaçtı? 10. Peki toplam mol sudan 10 gelir artı hocam NaCl'yi bir iyonlaştır hemen. Na artı artı Cl eksi. Bakın 1 mol 1 mol 1 mol. Elimde 0,1 mol varsa 0,1 0,1 0,1 toplam 0,2 mollük iyon geldi. O zaman artı 0,2 derim. Yani 28 çarpı 10 bölü 10,2. Tamam mı arkadaşlar? Her tarafı 10 ile çarparsak buradan çıkar işlem milimetre civa buhar basıncı çıkar. Burada yapmamız gereken kısım bakın şurası çok 50 diyorum. Burası her zaman unutuluyor neredeyse. Şimdi kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması. Buraya ebulliyoskopi demişim, buraya kriyoskopi demişim. Şimdi özetle yapmam gereken kısım, bakın şuraya parantez açıyorum. Bir tane formül var. Bir tane formül donma için de kullanıyorum, kaynama için de. Fakat eğer siz donma noktası sabitini alırsanız donma için kullanıyoruz. Kaynama için alırsak kaynamayı kullanıyoruz. Peki kaynama için ne yapacağım? Arkadaşlar sulu çözeltiler için su kaçta kaynar? Yüzde. A kadar yukarıya çıkartır. Molal değeri çarpı iyon sayısı çarpı kaynama sabiti. Atıyorum donma için alacaksam donma için de şunu yapıyorum. Su kaçta donar? Sıfırda hocam. Aşağısına çekeceği için eksi molal sayısı çarpı iyon sayısı çarpı kaynama sabitiydi. Hocam burada da donmayı alacağız. Yani şunu söylüyorum arkadaşlar.
Formül şudur. A eşittir M, I, K, D ya da K2. Bu A dediğim değer bunlara bağlı olarak değişiyor. Şimdi grafiklere bakalım. Şimdi grafiklerde şu önemli bizim için. Bakın burada bir dondurma yapmışız. Çözeltiler normalde belli bir sıcaklıkta sabit değer gösterir. Yani kaynattığınız zaman dipte katı kalmaya devam eder. Suyun çözebileceği belli bir nokta vardır. Yani siz çözelti ya da çözünen de madde ekleyip çıkardığınızda kaynama ya da donma noktası değişir. Şimdi çözeltinin kaynama noktasını bulmak için kaynama noktası bilinmeli. Mantıken kaynama ya da donma noktası bilinmeli. Sabiti bilinmeli, molalitesi bilinmeli, tanecik sayısı yani mol yani iyon sayısı bilinmeli. Eğer moleküler çözünürse tanecikte 1 kabul ediyoruz. Peki bakalım hemen. Şimdi burada bir şeker molekülü var. Şeker moleküler olduğu için 1. Peki NaCl daha yeni gördük. Na artı ve Cl eksi. O zaman bunun iyon sayısı 2 hocam. Peki NaNO3, Na artı artı NO3 eksiden bakın 1 1 daha bunun iyon sayısı 2. Peki bu molekül neydi? Bu molekül size ödev. Fakat molekül diyorum bakın. O zaman bununki yine 1. Peki sülfürik asit hidrojenden 2 tane artı SO4'ten eksi 2 diye geçer. Bakın 1 2 daha bunun da iyon sayısı 3 diye çıkar arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü kaynama için ya da donma için A eşittir MI kaynama sabiti, A aynı zamanda MI donma sabiti. Bunu da eksi olarak alıyorum. Buradaki iyon sayılarım aynı şekilde böyle bulunuyor. Şimdi iki tane soru çözelim hızlıca pekişmesi için. 300 gram suda 3 mol bu madde var ve donma kaynama için değerler nedir diyor. Şimdi kaynama için de donma için de kullanacağım formülü hemencecik yazıyorum. Kaynama için sulu çözeltide 100 artı A kadar çıkar. Molal sayısı, iyon sayısı, kaynama sabit. Donma için su sıfırda donar, A kadar inecek. Molal sayısı, iyon sayısı, donma sabiti. Peki molali hemen hesaplıyorum. Mol bölü kilogramda. Molüm kaç? 3. Peki 3000 kaç kilo? 3'ten buradan molal sayısı 1 geldi. Peki İyon sayısına bakıyorum iyon için. K2SO4. K kaç? Artı 1. Ama 2 tane. SO4'ten de eksi 2 tane iyon sayısı buradan 3 geldi. Peki hemen kaynamayı yazalım. Kaynama dediğim 100 artı A kadar çıkıyor. Molal değerim 1. İyon sayım 3. Kaynama sabitim kaç? Bakın burada KK 0,52 yazar. Peki bununla bunu çarptım. 6. Bununla bunu çarptım. 5. Elde var. 1. 1,56 çıkacak. A dediğim değer o zaman 101,56 santigratta kaynamaya başlar. Peki donma için ne yapacağız hocam? Bakın arkadaşlar donma için de aynısını kullanıyorum. 0 eksi A kadar. Molar sayım 1, iyon sayım 3, donma sabitim 1,86.
Hesaplıyorum. 8 elde var 1, 24, 25 elde var 2. 3 ile 1'i çarptım. 3, 5.58. 5.58 eşittir eksi A. O zaman A dediğim yani donacaklar eksi 5.58 santigratta donmaya başlar. Şimdi 5 kilo çözücü de bu kadar madde yoğunluk katısı var ve donma kaynama noktası. Bu donma noktası nedir? Arkadaşlar unutmamanız gereken kaynama için neydi? Sulu çözelti ya da çözücü her neyse 100 artı A kadar kaynama sabiti çarpı molal çarpı iyon sayısı. Peki bana şunu vermiş mi? A dediğim madde. Hocam vermemiş. Arkadaşım nasıl vermemiş? Burada var. Sen 100'den çıkartırsan A dediğim madde nedir? 3.25. Peki baktığın zaman 3.25 eşittir kaynama değeri çarpı molal sayısı kaç? Molünü soruyor zaten. Bak kaç mol madde var? Mol diyorum. Peki bölü diyorum kilogramı 5. İyon sayım x2y için x artı 1'den 2 tane artı y eksi 2'den iyon sayım 3. O zaman burası 3. Peki arkadaşlar burada başka ne bilmem gerekiyor? Normalde kaynama sabitini bilmem gerekiyor. Fakat soruda vermemişim. Biz direkt şurası KK olarak görün. 325 bölü 1000. Peki arkadaşlar şimdi buradan A dediğim değer ne gelir? Şunu da şöyle 100 olarak yazayım. Şu şunu götürür. Şu da şunu götürür. 5 kere 3'ten 5 bölü 3 mol x2 Y maddesi varmış derim. Şimdi çözünürlük ne demek? Çözünürlük şu demek arkadaşlar. Belli gram çözücüde belli gram madde olması ama sıcaklık her zaman yanına verilmek zorunda. Çünkü sorular sıcaklığa bağlı olarak çözünürlük değerleri değişir. Peki seyreltik çözelti, derişik çözelti. Arkadaşlar derişik için çözünen var ya, çözünenin çözücüyü dövmesi gerekiyor. Yani fazla olması gerekiyor. Peki seyreltik için bu sefer çözünenin çözücüden dayak yemesi gerekiyor. Tamam mı? Yani madde miktarının az olması. Doymuş doymamış aşırı doymuş. Arkadaşlar ben size dersem ki bir bardak çay var şöyle, tamam mı? Çayın içine 2 tane küp şeker at. Ve bu çay diyorum ki 1,5 küp şeker hacmi var. O zaman siz 2 attıysanız aşırı doymuş olur. 1,5 attıysanız doymuş oluyor. Atıyorum 1 attınız doymamış oluyor. Yani diyorum ki çözebileceğinden fazlasını çözmüşse aşırı doymuş. Çözebileceği kadar çözmüşse doymuş. Çözebileceğinden az çözmüşse doymamış. Şimdi çözelti, burada yine bir hatırlatmam var. Çözücü artı çözünen olduğuydu. Peki doymuş doymamış içinde burada bir şey var. Bakın her tarafta sular eşit. Bakmanıza gerek yok. O 10 gram atmışım. 16, 36, 37. O zaman en derişiği bu, sonra bu, sonra bu. Attığım miktarlara göre değişmiş. Ve sıcaklık, yani doymak nasıl olabilir? Sıcaklık artmasıyla, yani çözünen sıcaklık arttıkça aşırıya kaçar. Burada da ne var?
Mavi atmışız. Bakın attığımız miktara göre buralarda ne olmuş? Renk solmaları var. Peki renk solmaları varsa burasınınki en derişik, yani madde miktarı, mavi boya olasılığı artma miktarı şöyle olması gerekiyor. Şimdi NaCl 100 gram suda atılıyor diyor ve 25 gram NaCl kullanıldığına göre. Şimdi çözelti yüzdece kaçlıktır? Arkadaşlar şunu yapabiliriz. Çözelti dedi. O zaman 100 artı 25'ten 125 gram ne var? Çözelti var. Peki ne kadar da? 25 gramdı. 25 gramda ne var? Çözücü var. Ben 100 gram için değer nedir diyorum. 100 çarpı 25 bölü 125. Bunu bölerseniz 5, bunu buna bölerseniz %20'likmiş. Çözünürlüğün değerini hesaplayın. Bakın çözünürlük değeri için nedir? 25 gram NaCl bölü 100 gram su. 25 gram daha NaCl ilave edilirse çözünmesi için gerekli su miktarı. Arkadaşlar ben zaten bunu boşuna sormadım. Yani B ve C bağlantılı. Sen 25 gram NaCl var, 100 gram su var. Ben 25 gram NaCl daha atarsam 100 gram daha su atmam gerekiyor. Gerekli su miktarı 100 gram. Bitti. Etki eden faktörler. Şimdi çözünürlüğe iki şey etki ediyor genelde. Basınç ve sıcaklık. Gazlar için basıncın artması çözünürlüğü artırıyor. Ama sıcaklık gazlar için artarsa azalır. Katı ve sıvılarda çözünürlük sıcaklıkla artar. Bakın burada da bir grafik var. Gazınki sıcaklık arttıkça azalmış. Bakın sıcaklık artıyor. Ama katınınki artmaya başlamış. Belli bir yerden sonra sabitleşiyor. Çünkü madde miktarınca oranlar var işin içinde. Katıya ısı verirseniz suya geçer. Sıvıya, yani Y'ye ısı verirseniz suya geçer. Z'den ısı alırsanız suya geçer. Tamam mı? Burada ters mantık var. Şimdi bir katının suda çözündüğünde 30 santigrat değeri için 100 bölü 110, 40 için 20 bölü 100 olacak şekilde 250 gram su ile hazırlanan doygun çözelti sıcaklığı 30'a getiriliyor. Şimdi arkadaşlar 100 gram su var. 20 gramda ne var? Katı var. Ben de 250 gram su varsa 2,5 kat, 2,5 kat arttığında 50 gram ne var? Katı var. Şimdi bana ne diyor? 30 santigrata getiriyor. 30 santigrat için 100 gram suda ne var? 10 gram katı. 250 gram suda ne var? 2,5'tan 25 gram katı var. Peki 50 gram katı vardı, 25 gram katı olması gerekiyor. Yani aradaki fark 25 gram dibe çöker. Çöken madde olmaması için kaç gram su eklenmelidir? Peki 30 santigratta neydi olay? 100 gram madde, yani 100 gram su olduğunda 10 gram katı oluyordu. Peki 25 gram katı çöktü ya. Hani olmaması için 2,5 kat arttırın. 2,5 kat arttırın, 250 gram daha su eklenmelidir. Bunu da yaptık, bunu da yaptık. Geçiyoruz. Şimdi Şuraya kadar anlamadığınız bir şey yoktur umarım. Şu andan itibaren soru anlatım kısmına geçeceğim. Soru anlatım kısmı da ikinci videomda olacak arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnstagram için de açıklama kısmında link mevcut. Instagram'ımızı genelde sizleri geliştirici şekilde videolar atmaya, sorular çözmeye yönelik kullanıyoruz. Bizleri beğenebilirsiniz, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.